Evet arkadaşlar, yazım kuralları konumuza D ki mi'nin yazımıyla devam ediyoruz. Önce D'nin yazımını konuşacağız. Arkadaşlar iki tane D var Türkçe'de. Bir tanesi bağlaç olan D, bir tanesi ek olan D. Önce bunların görevlerini bilelim. Taktik işi daha sonra. Önce ne işe yaradıklarını bilelim. Bağlaç olan D eklendiği sözcüğe ki özellikle özneden sonra kullanıldığında dahi, bile ek olarak anlamları katıyor. Bildiğin ek olarak anlamı katıyor. Birazdan örnekler üzerinde göstereceğim. Onun haricinde normal diğer bağlaçlar gibi yaptığı temel görevlerden bir tanesi eş görevli sözcükleri bağlama. Yani aynı görevde olan sözcükleri, iki tane özneyi mesela, iki tane sıfatı mesela birbirine bağlıyor. Artı cümleleri birbirine bağlar ki bu da zaten bağlacın en önemli görevlerinden bir tanesidir. Ve nasıl yazılır arkadaşlar? Ayrı yazılıyor. Yani sözcükten ayrı yazılıyor. Çünkü bağlaç dediğinizde bir sözcüktür ve sözcükler bakın en basitinden bakın bunların her biri birer sözcük ve nasıl yazılmışlar? Gördüğünüz üzere her biri ayrı yazılmış. Bağlaç olan D'yi ayrı yazıyormuşuz. Şimdi örnekler üzerinden bakalım. Türkiye ses çıkaran ülkelerdendi diyor. Şimdi Türkiye de ses çıkaran ülkelerdendi dediğimde yeşil kalemi alayım. Bakın arkadaşlar başkaları ses çıkarıyor. Ek olarak Türkiye de ses çıkaran ülkelerden oluyor. Ve gördüğünüz üzere özne. Ses çıkaran ülkelerden olan ne ya da kim? Türkiye. Özne. Özneden sonra geldi ve ek olarak ya da bile anlam. Mesela Türkiye bile ses çıkaran ülkelerdendi dediğinizde yine bile anlamı kattığını görüyorsunuz. Gel bize anlat demiş. Şimdi burada <clears throat> gel de bize anlat. Gördüğünüz gibi iki tane cümleyi, iki tane yüklemi birbirine bağladığını görüyoruz. Ve burada Feride Kamuran ödevini yapmamış. Yani Feride de yapmamış, Kamuran da yapmamış. Gördüğünüz üzere iki tane özneyi birbirine bağladınız. Hatta burada şöyle de kurabilirdiniz cümleyi. Feride ve Kamuran ödevini yapmamış da diyebilirdiniz. V anlamı kattığı için burada D dağlar bağlaçtı ve gördüğünüz gibi nasıl yazdım? Kendinden önceki kelimeden ayrı yazdım. Şimdi ek olan D'ye gelelim. Ek olan D'yi biz sözcükte yapıda işlemiştik. İsmin hallerini konuşurken bulunma yani kalma hali olarak konuşmuştuk. Kalma halinin görevi neydi? Yer tamlayıcısı ya da zarf tümleci yapmaktı. Eklendiği sözcüğü ya zarf tümleci yapıyordu ya yer tamlayıcısı yapıyordu. Ve yer tamlayıcısı yaptığında neyde, nerede, kimde sorularına yanıt veriyordu. Ama zarf tümleci yaptığında ne zaman sorusuna cevap veriyordu ve zaman anlamı katıyordu. Benzeşmeye uğrar arkadaşlar. Yani D'ler T oluyor.
D2'nin başındaki yumuşak D sesi T sesi oluyor. Bak bu da bir ayrıntıdır. Mesela bağlaç T'leşmez. Niye? Çünkü ayrı yazılıyor. Aha, ağzımızdan kaçırdık. O zaman ek olan nasıl yazılıyormuş arkadaşlar? Ek olan D bitişik yazılıyormuş. İşte bitişik yazıldığı için zaten T, T şeklinde karşıma çıkabiliyor. Bakın bağlaç çıkmaz. Bağlaç T, T olamaz. Niye? Çünkü ayrı yazılıyor. Ama ek olan D bitişik yazıldığından dolayı D'si sertleşebilir. Şimdi örneklere bakalım. Sonbahar Karadeniz görülmelidir diyor. Bakın arkadaşlar ne zaman görülmeliymiş Karadeniz? Bakın ne zaman görülmeliymiş? Sonbaharda görülmeliymiş. O zaman <clears throat> şey yazıyorum. Bitişik yazıyorum. Türkiye bu işler öyle yürümez diyor. Nerede yürümez o işler? Türkiye'de yürümez dedik. O yüzden bu şekilde yazdık. Bakın ne diyor? Kalbim fitnat kaldı. Yani kalbim kimde kaldı? Fitnatta kaldı. Kesme işareti bakın gördüğünüz gibi sert yazdım. D'li değil T'li yazdım. Niye? Çünkü burada T vardı ve benzeşmeye uğraması gerekiyordu. Bunlar ek olan D'ler, gördüğünüz üzere bitişik yazdım. Bunlar bağlaç olan D'ler, gördüğünüz üzere ayrı yazdım. Şimdi size iki tane taktikten bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi aslında hepinizin bildiği, hepimize öğrettikleri, söyledikleri taktik. Nedir? D'yi cümleden çıkarma. D'yi cümleden çıkaracağız. Cümleden çıkar. Anlamlıysa yani cümlenin anlamında bir bozulma meydana gelmiyorsa bağlaçtır. Yani bu demek oluyor ki ayrı yazacağız. Anlamsızsa ektir. O zaman da nasıl yazacağız? Bitişik yazacağız. Zaten bak biraz önce bir örnek vermiştim ya. Gördüğünüz gibi sözcükler hep nasıl yazılıyor? Bitişik yazılıyor. Bir de eklere bakın. Bakın li bir ek, cük bir ek, ler bir ek, i bir ek, la bir ek, r bir ek. Gördüğünüz gibi ekler bitişik yazılıyor. Bu bile güzel bir taktiktir bizim için. D'yi çıkar diyor. Cümleden anlam bozuluyorsa <clears throat> ektir, anlam bozulmuyorsa bağlaçtır. Hadi çıkaralım. Bakın arkadaşlar. Türkiye ses çıkaran ülkelerdendi. Var mı bir bozukluk? Hayır yok. Gel bize anlat. Var mı bir bozukluk? Hayır yok. Feride, Kamuran ödevini yapmamış. Var mı bir bozukluk cümlede? Hayır yok. Olmadığı için nasıl yazdım? Bağlaçta ayrı yazdım. Ama ek olanlara bakın. Sonbahar Karadeniz görülmelidir. Türkiye bu işler, bakın Türkiye bu işler öyle yürümez. Ya bu nasıl cümle? Türkiye bu işler öyle yürümez. Kalbim fitnat kaldı. Bakın arkadaşlar oldu mu hiç? Olmadı. İşte olmadığı için buradakiler ektir. Bitişik yazacağız. Başka bir taktiğimiz de şu. Şimdi D bulmak istiyorsak, yani D'nin nasıl yazıldığını bulmak istiyorsak şunu yapacağız. D'ye şöyle yazayım. D'ye artı D ekleyeceğiz. Yani bir D de bizden diyeceğiz. İçimden geldi anasını satayım. Bir D de bizden diyeceğiz ve okuyacağız. Eğer anlamlıysa, şuraya yazayım. Anlamlıysa ektir diyeceğiz. Anlamsızsa bağlaçtır diyeceğiz. Bağlaçtır. Şimdi alayım kırmızı ve yeşil kalemi göstereyim. Bakın burada bir D var. Şimdi bir D de biz ekleyip okuyacağız. Bakın Türkiye'de ses çıkaran ülkelerdendi. Bir D de ben koydum. Okuyorum şimdi. Türkiye'de de ses çıkaran ülkelerdendi. Değil mi? Bak ne kadar saçma. Türkiye'de de ses çıkaran ülkelerdendi. Olmadı. Olmadıysa, anlamsızsa bağlaçtır. Nasıl yazacağım? Ayrı. Şimdi buraya bir D yazdım. Bize sorduğu D. Bir D de ben ekledim. Kırmızı da benim eklediğim. Bakın gel de bize anlat. Değil mi, ne kadar saçma. Gel de ne arkadaş? Sildim. Demek ki anlamsız olduğu için bağlaçmış. Feride D vardı. Bir D ben ekledim. D vardı. Bir D ben ekledim. Bakın arkadaşlar Feride'de de Kamuran'da da değil mi? Hatta bunu daha yazacağım, özür dilerim. Şunu A ile yazacağız. Feride'de de Kamuran'da da ödevini yapmamış değil mi? Ne kadar saçma. O zaman bağlaçtır arkadaşlar. Anlamsızdır. Yani nasıl yazacağım? Ayrı yazacağım. Ama diğerlerine bakın. Hemen dağıma ekledim. Bakın bir daha da ben ekliyorum. Sonbaharda da Karadeniz görülmelidir. Gördünüz mü? Bak anlamda bir bozukluk yok. Yani şöyle bir anlam var. Hani başka mevsimler görülüyor, sonbaharda da görülmelidir gibi bir anlam katıyor. İşte anlamlı olduğu için ektir. Ve nasıl yazacağım? Bitişik yazacağım. Bakın Türkiye'de de bu işler öyle yürümez. Hiç bozukluk var mı? Türkiye'de de bu işler öyle yürümez. Demek ki başka yerlerde de yürüyormuş. Bakın yürümüyormuş. Anlam o zaman var. O yüzden ektir, bitişik yazacağım. Kalbim fitnatta da kaldı. Bak şimdi ta'yı yazdım. Bir daha da ben ekledim. Kalbim fitnatta da kaldı. Bak anlamda bir sıkıntı yok. Başkasında kalmış. Onda da kalabilir ki biz bunu önermiyoruz. Bu cümleyi kuran herhalde Abdülhamit Tarhan olmalı. Kalbim fitnatta da kaldı. Bir bozukluk yok. O zaman bozukluk yoksa ektir ve bitişik yazılmalıdır arkadaşlar. Gördüğünüz üzere D'nin yazımı bu şekildeydi. Bir de bir D'den bahsetmiştik hatırlarsanız eski videolardan. D'da bazı sözcüklerde çekim eki halinden kurtulup yapım eki özelliği kazanıyordu. Mesela gözde vardı işte değerli anlamında. Sözde vardı güya anlamında. Ne bileyim yerinde vardı, özde vardı. Bu sözcüklerdeki D'ler de yapım ekidir. Zaten bunu ayırt etmek kolaydır. Kalıplaşmış olarak sözcükte çıkar. Bunlar da yine ek olduğu için nasıl yazılacaklar? Bitişik yazılacaklar arkadaşlar. Şimdi seri bir şekilde tahtamı temizliyorum ve ki'nin yazımından devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ki'nin yazımıyla devam ediyoruz arkadaşlar. 3 tane ki'miz var. Bunlardan 2 tanesi ektir arkadaşlar. Bir tanesi bağlaçtır. Zaten dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Bakın ekleri yazarken başlarına çizgi koyuyorum. Kısa çizgi koyuyorum. Bu ne demek?
Bu onların ek olduğunu gösteriyor. Bir sözcüğe sonradan eklendiğini gösteriyor. Ama bağlaç olanlara D'de de aynısını yapmıştım. Bağlaç olanlara kısa çizgi koymuyorum. Çünkü bunlar başlı başına bir sözcük. Şimdi iki tane ekimiz var. Biri ilgi zamiri olan ki, biri sıfat yapan ki. İlgi zamiri olan ki'nin görevi arkadaşlar belirtili isim tamlamalarında. Bakın tamlananın yerini tutması. Belirtili isim tamlamalarında tamlanan öge ikinci ögedir. İkinci taraftaki ögedir. Yani ben ne yapıyormuşum? Belirtili bir isim tamlamasında tamlanan ögeyi, ikinci ögeyi çıkarıyormuşum. Yerine ki koyuyormuşum. Ve her zaman arkadaşlar, bakın her zaman mavi kalemle yazayım. İmki, ne bileyim inki ve bunun yuvarlak şekilleri işte unki, ünki, ınki, artık nasıl sözcüğe geliyorsa her zaman, bakın şurası kritik, her zaman bu şekilde yazılır. Niye biliyor musunuz? Bakın mantıklı düşünelim. Belirtili isim tamlaması demek ne demek? Tamlayan, tamlanan, tamlayan, tamlayan ekini alacak demek. Tamlanan da tamlanan ekini alacak demek. Şimdi belirtili isim tamlamalarının tamlayanları tamlayan ekini alıyorsa, bakın birinci taraf tamlayan ekini alıyorsa ve ben ki'yi ikinci taraftaki ismin yerine getiriyorsam otomatik bu ki'yi birleştireceğim. Neyin üzerine gelecek arkadaşlar? Bakın in in. Bunlar bizim ne ekiydi? Ben o yüzden diyorum her zaman bu şekilde diye. Bakın in ve in benim ne ekimdi? Geçmiş videolardan hatırlarsanız sözcükte yapıda konuştuk. Tamlayan ekim. O zaman ben nasıl göreceğim? Her zaman inki, inki şeklinde göreceğim. Bakın arkadaşlar, kanka senin geliyor demiş. Yani seninki. Hatta yeşille yazayım. Durun arkadaşlar. Seninki geliyor dedim. Bu ne demek? Şu demek değil mi? Atıyorum senin ne bileyim sevgilin olsun mesela. Bakın bu bir belirtili isim tamlaması değil miydi? Evet. Tamlayan ekim, tamlanan ekim. Ne yaptım? Çıkardım aradan tamlananı, ki koydum. Hop otomatik bunu ekleyince bakın inki oldu. Mesela ne demiş? Benim evde kaldı demiş. Bakın benimki evde kalmış. Bu şey demek değil mi? Mesela benim neyim olsun? Mesela benim kitabım olsun. Bakın bu bir belirtili isim tamlamasıydı. Kural ne diyor bana? Belirtili isim tamlamasında diyor tamlananı çıkar, yerine ki koy. Bak otomatik ne oldu? İnki. Tamlayan ekin üzerine ekledim çünkü. Odanınki açık kalmış diyorum. Belli ki ışık bu ya da kapı. Odanınki açık kalmış. Odanın kapısı deseydim ben. Bu belirtili isim tamlamasıydı. Tamlananı çıkardım aradan, yerine ki koydum ve otomatik ınki şeklini aldı. İşte o yüzden bize ki getireceğimizde mesela ayrı ya da bitişik yazacak ya, soracak ya bize yanlış mı yazıldı yoksa doğru mu yazıldı diye. Abi ki'nin öncesine bakın, yani bir tamlayan eki varsa orada belli ki nasıl yazılacak? Bitişik yazılacak. Bakın bir taktik mesela bu. Şimdi geldik sıfat yapan ki'ye, adı üzerinde sıfat yapıyor bu ki'miz. İşaret sıfatı yapıyor ya da adlaşmış sıfat yapıyor. İşaret sıfatı yapacağı için hangi ve neredeki sorularına yanıt veriyor. İsme soracağınız hangi ve neredeki sorularına yanıt veriyor. Ve bakın arkadaşlar, kurban olayım dikkat edin.
Her zaman dedim ilgi zamiri için. Ama sıfat yapan ki için ne diyorum bakın? Çoğunlukla diyorum. Her zaman değil. Çoğunlukla daki, deki ya da sertleşmişse taki, teki şeklinde karşınıza çıkacak. Yani ki'den önce bir bulunma eki olacak ama çoğunlukla bakın her zaman diye bir kesinlememiz yok. <laughs> Çoğunlukla bulunma eki daha D'nin üzerine geliyor. Bakın arkadaşlar, kapıda adam seni soruyor demiş. Kapıdaki adam, bakın hangi adam? Kapıdaki adam, önünde ismi de var, işaret sıfatı oldu. Telefonda kimdi diyor. Bakın telefondaki kimdi değil mi? Sevgilimiz hemen sordu, biriyle konuştuk. Dedi ki telefondaki kimdi? Bakın daki şeklinde. Ha bu sefer mesela işaret sıfatı yapmadı. Ne yaptı onun yerine? Adlaşmış sıfat yaptı. Adlaşmış sıfat nedir? Sıfatın önünden ismi kaldırdığınız sıfatı direkt kullandınız. Bunda da adlaşmış sıfattır. Bu şekilde adlaşmış sıfat yaptı. Bakın bu sefer daha yok, gördünüz mü? Yarın maç ne olur diyor. Yarınki maç gördüğünüz gibi işaret sıfatı yaptı. İşte bunu görün. Bak burada hep imki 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 her zaman. Ama burada daki daki bakın daha yok. O zaman çoğunlukla sakın atlamayın. Ha bu şöyle bir taktik sağlar size. Ki'yi yazdı. Dedi ki bitişik mi yazacağım, ayrı mı yazacağım? Baktım ki ki'den önce bir da d var. Yani bulunma eki var ya da ta t var. Bulunma eki var. O zaman nasıl yazacağım ben bunu? Bitişik yazacağım demek. Şimdi ekleri bitirdim. Taktik kısmı en son. Biraz önce yaptığım gibi. Şimdi bağlaç olan ki ne işe yarıyor? Bağlacın görevleri. Cümleleri birbirine bağlıyor. Anlatım olarak bir cümle tamamlanmamışsa genelde sonuna 3 nokta koyacağımız cümleler oluyor bunlar. Onların sonuna konuyor ve özneyi anlam olarak pekiştiriyor. Ama nasıl bir pekiştirme biliyor musunuz? İşte bile, dahi, daha ne olsun? Hani işte gerisini sen düşün. Yani bir tık da abartma anlamı katıyor özneye. Şimdi bakın örneklere. Duydum, unutmuşsun gözlerimin rengini. Bakın iki tane yüklem, hop araya ki koydum ve bağladım. Uyumadım ki. Değil mi? Bakın uyumadığında ne yaptın? Değil mi? Cem Yılmaz'ın vardı. Uyumadım ki. Uyumadığında ne yaptın? Süreyya ödevini yapmamış. Bakın Süreyya ki ödevini yapmamış. Yani gerisini sen düşün. Hani Süreyya hep yapar. Süreyya bile yapmamış gibi anlamlar katıyor. İşte bu anlamları kattığı zaman da ki'miz bizim bağlaçtır ve nasıl yazılıyordur arkadaşlar? Ayrı yazılıyordur. Şimdi gelelim taktiklere. Arkadaşlar ki'yi cümleden çıkarmak bir taktiktir. Cümleden çıkar. Aynı D'de olduğu gibi. Anlam bozuluyorsa arkadaşlar ektir, bitişik yazacağız. Anlam bozulmuyorsa bağlaçtır, ayrı yazacağız. Mesela çıkardım ki kanka senin geliyor.
Bakın saçma oldu. Ya da telefonda kimdi? Bakın saçma oldu. Ama çıkarın. Bak duydum. Unutmuşsun gözlerimin rengini. Herhangi bir bozukluk var mı? Yok. Olmadığı için bağlaçtır. Ama arkadaşlar %100 işleyen bir taktik midir? Bana sorarsanız değildir. Her zaman sizi ikna etmeyebilir. Örneğin buradan ki'yi çıkaralım. Bakın ek deyip bitişik yazmıştım. Çıkardım. Yarın maç ne olur? Gayet güzel bir cümle yani hiçbir bozukluk yok. Şimdi ben bozukluk yok diye buna bağlaç mı diyeceğim? Yanılırım. Gördüğünüzde o yüzden hep ne diyorum? Evet taktikler bizim işimize yarar ama %100 çözmez. Her zaman %100 olan görevlerdir. Sen sıfat yaptığını biliyorsan ki'nin. Buraya koyacağın ki'nin de önündeki isimle sıfat yapacağını bilirsen sen bunun ek olduğunu bilirsin. Ama taktik gördüğün gibi her zaman işlemiyor. Ama bir taktiktir bilelim. Genelde hepimize öğrettikleri başka bir taktik var. Diyorlar ki kini ve kiler şeklinde okuyun. Bak, kini ve kiler şeklinde oku diyorlar. Oluyorsa ektir. Olmuyorsa bağlaçtır. Bak bu da güzel bir taktik ama bu yarım bir taktik. Yani burada eksik söyledikleri şey şu. Şimdi ki'yi, kini ve kiler şeklinde okuyacağız. Lakin önündeki ismi okumamamız gerekiyor. Bak bunu söylemiyorlar. Bunu söylemedikleri için de sıkıntı yaşıyoruz. Evet, kini kiler şeklinde okumak mantıklı ama mutlaka önünden ismi de kaldırmamız lazım. Çünkü bunu kini kiler şeklinde okuduğumuzda biz bu ki'yi ilgi zamiri yapmış oluyoruz. İlgi zamiri demek ne demek? İsmin yerine kullanılması demek. Sen ismin yerine ki kullanmışsın. Bir daha önünde isim kullanırsan anlamsız olacak bu. Öyle olunca da öğrencinin kafası karışacak. Hani kinikiler şeklinde okuyunca oluyordu diye. Yani şöyle özetleyeyim. Kapıdaki adam seni soruyor. Sen bunu kapıdakiler adam seni soruyor dersen ya da kapıdakini adam seni soruyor dersen bak ne olacak? Mantıksız olacak. Mantıksız olduğu için de sen ne diyeceksin buna? Hocam kinikiler şeklinde okuyunca ekti diyeceksin. Baktın olmuyor. Bağlaç o zaman. Değil arkadaşım. Ek. Şöyle okumak gerekiyor. Kapıdakiler seni soruyor. Yani adam okumayacaksın. Kapıdakiler seni soruyor dediğinde olduğu için ektir. İsmi okumamak gerekiyor. Bu ayrıntıya dikkat edin. Bir şey de ben vereyim. Taktik de ben vereyim. Bu belki daha çok işinize yarayabilir. Arkadaşlar bağlaç olan ki'nin görevlerine bakın. Cümleleri bağlıyor. Anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerin sonuna konuyor. Ve özneyi belirtiyor. Yani dikkat ettiyseniz özneden ya da yüklemden sonra geliyor. Yüklemden sonra geliyorsa arkadaşlar bağlaçtır. Bakın bu da işinize yarayabilir. Geliyorsa bağlaçtır. Dikkat edin şimdi. Duydum ki, bakın yüklem. Yeşil alayım öyle göstereyim. Duydum, yüklem. Uyumadım ki, bakın uyumadıma yüklem. Süreyya ki ödevini yapmamış. Ödevini yapmayan kim? Süreyya. Bakınız özne. Bir de diğerlerine bakınız. Yarın maç ne olur?
Olacak olan maç özne bu. Bu özne de değil, yüklem de değil. Telefondaki kimdi? Burada <clears throat> öznemiz zaten gizli. Kapıda adam seni soruyor. Bakın özne bu. Yüklem de değil. Senin özne ya da yüklem değil. Benim özne ya da yüklem değil. Odanın özne ya da yüklem değil. Yani %100 işlemez taktikler ama bana sorarsanız, en mantıklı olanını sorarsanız üçüncüsüdür. Özne ya da yüklemden sonra geliyorsa ben bu ki'ye bağlaç olan ki derim ve ayrı yazarım arkadaşlar. Şimdi kısaca hemen şurayı siliyorum. Bir de bağlaç olduğu halde bitişik yazılan ki'lerimiz var bizim. Bağlaç olduğu halde. Biz bunları nasıl kodluyoruz arkadaşlar? İlla ki, illa ki, som, bah, çem diye kodluyoruz. Ne demek istiyoruz? Şunu demek istiyoruz. Siyah kalemimi alayım. İlla ki, sanki, oysa ki, meğer ki, belki, hal bu ki, çünkü ve madem ki arkadaşlar. İlla ki son bahçem kodlamasında gördüğünüz bu ki'li bağlaçları ise bitişik yazıyorsunuz. Bunlar bağlaç olduğu halde bitişik yazılıyorlar dedik. Şimdi seri bir şekilde tahtamı temizleyeceğim arkadaşlar. Çok kısa mi'nin yazımından da bahsedip bu konuyu noktalayacağım. Evet arkadaşlar, kısaca mi'nin yazımından da bahsediyorum ve D2 mi'nin yazımını bitiriyoruz. Arkadaşlar mi'nin yazımına gelince şöyle bir güzelliğimiz var. Mi her zaman ayrı yazılıyor. Her zaman ayrı yazılıyor. Bunda şöyle olursa bitişik, böyle olursa ayrı gibi bir ayrımımız yok. Hatta şöyle bir taktik öğreteyim size. M mi kendinden öncesinden her zaman ayrı yazılır. Ama kendinden sonra gelecek bir şeyler varsa onlar mi'ye bitişik yazılır. Birazdan örnekte vereceğim. Şimdi peki mi'nin görevleri ne? M mi'nin görevleri ne? M mi soru edatının soru anlamı katar. Yani sözde soru cümlesi de olsa cevabını bildiğin sorular değil mi? Cahit Sıtkı ne diyor? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz diyor. Yok benim. Biliyorsun cevabını. Burada mesela mi. Ya da ben sana söylemedim mi? Bakın hatırlamıyorum, söyledim mi söylemedim. Yani soru sorarken mi'yi kullanıyoruz ve gördüğünüz gibi kendinden öncesinden ayrı yazılıyor. Pekiştirme yapar. Pekiştirme anlamı katar. Pekiştirme sözcük yapar. Hani güzel mi güzel. Genelde ikilemelerin arasında kullanılır. Bu şekilde pekiştirme yapar. Gördüğünüz gibi gene ayrı yazılıyor. Zaman anlamı katabilir. Dığında ya da ınca ince zarf fiil ekinin yerine tutabilir. Annen geldi mi haber verirsin. Yani geldiğinde de olabilir bu. Gelince de olabilir. Zaman anlamı da katabilir. Böyle de olduğu zaman bu şekilde ayrı yazıyorsun. Şu muhabbet ne? O da şu. Bizimle, bakın bizimle Geliyor. Şimdi bakın kendinden öncekinden ayrı yazıyorum. Bakın ayrı yazdım. Sonra gelecekleri birleştiriyorum. Musunuz? Gördüğünüz gibi bakın. Öncesinden ayırdım. Sonrasını birleştirdim şeklinde. Şimdi burada bazı çakallıklara dikkat edin. Böyle çakallıklar yapacaklar bize. Bunu benim yapmadığımı ne zaman söyleyeceksin? Ya da neden aradığım hiçbir şeyi bulamıyorum. Uzun cümleler verecek, tamam mı? M'yı mi'yi ayıracak. Bakın ayırmış. Gördüğünüz üzere. Bak sonda da soru işareti var. Şimdi <clears throat> hızlı bir şekilde cümleyi okuyabiliyorsanız zaten hiçbir problem yaşamazsınız. Ama bazı öğrenciler şunu yapıyorlar. Türkçeyi hemen bitireyim geçeyim. Hızlı çözüm. Hemen bakıyor, işaretliyor. Bak burada soru işaretini görürsün. Burada mı'yı ayrı görürsün. Sen buna doğru dersin, bizi patlatırlar. Yani kafa şöyle çalışırsa, evet soru sorunca ayrı yazılıyordu. Soru sormuş ayrı yazmış işte dersen geçmiş olsun. Bizi sıkıntıya sokarlar arkadaşlar. Okursanız cümleyi şunu görürsünüz. Bunu benim yapmadığımı ne zaman söyleyeceksin? Evet burada bir soru işareti var ama buradaki ne zamanın soru işareti arkadaşlar o. Bunu benim yapmadığımı, bakın benim yapmadığım iyelik eki budur. Bu iyelik ekidir, sonraki belirtme ekidir. O yüzden bunu nasıl yazması gerekiyor arkadaşlar? Şu şekilde yazması gerekiyor. Ya da neden aradığım hiçbir şeyi bulamıyorum. Bakın burada mı mi bir kere olumsuzluk ekidir arkadaşlar. Bulamamak, bulamıyorum. O yüzden bunu nasıl yazması gerekiyor? Şu şekilde yazması gerekiyor. Sondaki soru işareti doğrudur. Çünkü şuradaki nedenin soru işaretidir o. Buna da dikkat ederseniz arkadaşlar hiçbir problem yaşamazsınız. D kemiğinin yazımı bu şekildeydi. Burayı da noktaladım. Bir sonraki videoda artık sayıların yazımı, kısaltmaların yazımı vesaire bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Lütfen videolarımı beğenmeyi, aklınıza takılan bir şeyler olursa yorumlarda sormayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Yorumlara bakıyorum, cevaplarım seve seve. Artı kanalıma da abone olup bana destek olursanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.